6-7 Eylül olaylarının 65. yılındayız. Artık şunu biliyoruz. O korkunç iki gün boyunca yaşananlar bir özel harp operasyonunun sonucuydu. 1955'te Kıbrıs müzakerelerinde hükümetin elini güçlendirmek, Atina'ya gözdağı vermek için hazırlanmış bir planın parçasıydı. Devlet destekli kışkırtma çığırından çıkıp bir toplu lince dönüştü ve Türkiye'nin uçan utanç tarihine kaydoldu. Olayları tertipleyenin Başbakan Menderes ve İçişleri Bakanı Gedik olduğunu söyleyen dönemin Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü oldu. Onun ifadesi Yassıada'daki 6-7 Eylül duruşmalarına dayanak oldu. Cumhurbaşkanı Bayar, Başbakan Menderes ve Başbakan Yardımcısı Zorlu yargılandılar. Sonunda Menderes ve Zorlu kışkırtma amacıyla örgüt kurmak suçlamasıyla artışal yıl hapis cezasına çarptırıldı. İki günlük linç kampanyasının Türkiye'ye bedeli ağır oldu. Gayrimüslimlerin İstanbul'u terk etmesiyle sosyal doku zedelendi. Onların mallarına Anadolu tüccarının el koymasıyla büyük bir sermaye transferi gerçekleşti. Devletin istediğinde bir yalan haberle kitleleri kışkırtıp sokağa dökebileceği ve manipüle edebileceği bir kez daha tescil edilmiş oldu. Devlet bu imkanı sonraları pek sık kullandı. Ve o yağmaya göz yumulması daha geçen gün Mardin'de mevsimlik işçilere saldırıya dek uzanan bir linç adetine kapı araladı. Kitleleri sokağa dökmek ateşle oynamaktır. Çünkü kışkırtılan kitlenin yarın kime saldıracağı hiç belli olmaz. Aynısı idam cezası için geçerlidir. Menderes Irak'ta darbe olup başbakan öldürüldükten sonra muhalefete şöyle diyordu. Irak'ı misal göstererek adeta bunları öldürecek bir serseri çıkmayacak mı demektedirler. Suikasta cüret edenlerin idam sehpalarında can verdiklerini hatırlasınlar. Menderes bu demeçten 1,5 yıl sonra devrildi ve hatırlasınlar dediği idam sehpası kendisi için kuruldu. O dönemin tanıklarıyla konuşmuş, belgeselini yapmış biri olarak bugünkü iktidara tavsiyem linci kışkırtmaması, lince göz yummaması ve hele idam lafını hiç ağzına almamasıdır. Bu işlerde son pişmanlık fayda etmiyor çünkü.